Tanrı ötende olarak kabul edip zannettiğin ilahının adıdır. İman edilesi şey ise hakikat-ı Muhammedi olarak işaret edilen esma mertebesinin senin hakikatin olduğudur. hakikatının hakikatı Muhammedi yani esma mertebesi olduğuna iman etmişlere aminu billah sırrına ermiş olan mümin denir. Bunu yaşamanın yakinin ise üç aşaması vardır. Denizler mürekkep olsa ağaçlar kalem ...ancak yüzde dördünün farkında olduğumuz semanın açığa çıkanlarının ne kadarını anlatabilir? Kim dışsallıktan arınıp içselliğinde esma mertebesinin sonsuz sınırsız seyriyle yaşamak istiyorsa kendisini dışsallıktan kurtarıp içselliğini yaşatacak çalışmalarda bulunsun ve asla hakikati yanı sıra dışsalı tanrı edinmesin. Femen kâne yercû likarab, rabbi fel ve yüşrik bi ibadet. Rabbi Ahir zaman fitnesi olarak tanımlanan deccaliyet, insanları içselliğine dönmekten alakoyup, dışsallıkta tüketecek olandır. İman etmen istenen hakikatin içselliğinde sen farkında olmasan da her an hüküm sürerken dışsallık içinde yarın hiçbir anlam ve değeri olmayacak şeylere dönük yaşamanın sana kaybettireceği şeyin değerini hiç hayal bile edemezsin. dış sallığına dönük olarak tüm yaşamında en değerli olarak bulduğun her şey içselliğin yanında içselliğinin sahip olduğu değerler yanında hiçbir şey ifade etmez. Sen bir atom bombasını bir sineği öldürmek için harcayan kişi gibi yaşamına devam ediyorsun hakikatından bir haber olarak. Hakikat-ı Muhammedi Muhammed Mustafa suretine bürünmüş olarak irsal olup imana davet etti insanları kendi hakikatlerine. Bu gerçeğe iman edenler mümin oldu. Onların nurundan cehennemin ateşi sönmeye yüz tuttu. Haykırdı cehennem çabuk geç ey mümin nurun ateşimi söndürüyor. Ne mutlu hakikatleri olan Muhammedi hakikatla irsal olmuşluğu yaşayan mukarrebine veli isminin işaret ettiği özellik yaşantılarında açığa çıktı. Onlar kimlerdir? Bilir misin? Sevgili peygamberimi gören göz olmaktan arınmış, irsal olmuş olan hakikat-ı Muhammedi'yi tüm haşmetiyle müşahede etmiş, bildirdiğine iman etmenin yaşantısıyla velayet-i hassa kendilerinde açığa çıkmış, kurb ehlidir. Peygamberlik müessesesinin asla ve kesinlikle var olmadığını ve var olamayacağını fark edemeyenlerin velayeti teleskopla bile görmesi mümkün olmaz. Hayallerinde yarattıkları sevgili peygambere hasretle bu dünyadan geçip giderler. Ebeden o muhteşem irsal olmuşu göremeyecek bir halde. Evet dostum. işte sende var olup da açığa çıkmamış olan o hakikat Resulallah yani Allah ilminin açığa çıkış sureti olarak sana seslendiğinde sen ona hakkını vermezsen sonucunu ebedi basiret körlüğü olarak yaşarsın. Değerlendirmek suretiyle şükreden ol. Bu en değerli şeyi görmezlikten gelerek değerlendirmemekle nankör olma. Hitap edeni gör ve edebini takın. Bil ki İman bilgisi iman değildir. İman ettim demek iman edileni yaşamak değildir. İman edilenin yaşamının getirisi yaşamında açığa çıkmıyorsa, yanmaların bitmemişse, bir şeylerini kaybetme korkusu ile yaşıyorsan çeşitli dışsal bağlantıların sonuçları bilincinde mevcutsa iman ettim demen senin için mekr bile olabilir. Bu konuyu çok iyi düşünmen lazım. Aksi takdirde yaptığının karşılığını kendin kendine vermiş olacaksın. Ebedi basiret körlüğünü beyninden açığa çıkanın sonucu olarak yaşayacaksın. Hesap görücü olarak nefsin bilincin yeter.